Direkt bu şekilde başlattım videoyu çünkü koca bir dürüm aldım. Bugünkü yemekhanede çıkan yemek çok kötüydü. Hiçbir şey yemedim zaten. Bir çorba içtim. Köftelerini falan sevmiyorum. Garipler. Bugünün asıl konusu ne biliyor musunuz? Bugün memlekete dönüyoruz. <laughs> Kayseri'ye dönüyoruz bugün. Ve ilk defa tek başıma yolculuk yapacağım. Hep başkalarıyla otobüs yolculuğu yaptım ama hiç tek başıma yolculuk yapmadım. Bugün onu yapacağız ve Kayseri'ye niçin dönüyorum? Ablamın düğünü var. Onu da vloglayacağım ve dedim ki bugün de vloglayayım. Yolculuk nasıl geçiyor? Bir onu bir çekelim. 10 gün gibi bir sürede kalacağım. Bayağı bir haftayı geçiyor. Yok geçmiyor aslında, tam bir hafta. Bugün cuma. Haftaya pazar anca dönüyorum. Salı günü kına var. Kına düğün karışık. Pazar günü de, pardon cumartesi günü de düğün var. O da Maraş'ta. Makyajımı bu sefer kendim yapacağım. Nişandaki halimi hiç beğenmedim. Koyarım buraya. Çok kötüydü. Hiç sevmedim. Şalım falan. Çok garipti. Ben yapacağım o yüzden kendim.
İyi servise çıktı, konuşabiliyor.
Evet, şimdi geldim otogara. Hiç kimse yok. <laughs> Ve birkaç tane yolcu var ve hava çok güzel. Sanırım bizim yurt yukarıda kaldığı için soğuktu ama şu an hava çok güzel. Hem de otobüsle geldiğim için ve son durak olduğu için ve çok sıcak, çok bunaltıcı olduğu için dışarıda oturuyorum. Hava şu an çok güzel. Gerçekten tam uyku modundayım. Otobüse binsem de uyusam. Of. Tuvalete de gitmem gerek ama bavullarla üşeniyorum. Of. Yanımda biri olsa en azından bavulları ona emanet eder. Ne geldi? Yolculuğumuza az kaldı. O biletten bana mesaj geldi. Ay teşekkür ediyorum hatırlattığınız için. <laughs> Ne diyordum? Ha, biri olsa bavulu emanet ederdim ama şu anda kimse yok ve haldır huldur bavullarla tuvalete gitmek istemiyorum. Ama otobüse bindiğimde de bir sonrakinde ne zaman duracak falan onlar çok sıkıntı. Umarım sesim iyi gidiyordur bu arada. Çünkü çok ses gürültü var şu anda. Ama birazdan gideceğim. Gitmek zorundayım. Mecbur yani.
Hay anasını satayım ya. Allah Allah.
Geldim. Sonunda Kayseri'de. Evet, bir anda sabaha ışınlandık. Düğün hazırlıkları için kurdele kesiyoruz ve onu göstereyim. Anne nerede bunun şeysi? Ha. Bakın arabamıza. Herkesin arabasına dağıtılacak yani. <laughs> Arkada Eda ablam can çekişiyor balonu şişirmek için. Bu videoyu ablamın şeyinden sonra, bekarlığa vedasından sonra yayınlamam lazım. Gerçi ablam bu videolarımı izlediği de meçhul ama.
Olsun yayınlama.
<laughs> Tamam.
Anne girmiyor. Bunu da bir sokaydım.
Bir de sokulmuyor.
<laughs> Arkadaşlar telif yiyeceğim. <laughs> Zaten ilk videom teliflenmiş.
Niye?
Müzik koyduğum için. Hazırız.
Evet, şimdi kafeye girecekmişiz. Eda ablam yeni bir kafe keşfetmiş. Onun için dedi ki keşfime sen de davetli ol. Bu arkadakiler ne? Ha, bezmiş. Korktum. Makyajım nasıl olmuş? Nasıl olmuşum bacım? Ay işte çıkıyor. Buna eyeliner çok güzel giderdi de. Neyse.
Oh my God. My Sheila.